Yani niye kapanıyoruz? Yani sebebi ortada. Dediler ki hoca işte tam vakti miydi? Yanlış bir vakit oldu. Yok, tam doğru vakit oldu. Ama yabancılar da bunu görüyor. Yani diyor ki yani Türkiye'de hakikaten anlaşılamayan işler var. Merhabalar değerli dostlar. Kıyafeti hatırladınız değil mi? Pandemide hep giydiğim ne varsa onu giyiyorum. Tam kapatma kıyafeti. Ee, vallahi biliyorsunuz hafta sonu işte Biden'ın rezilliğiyle alakalı olarak bir video çekmiştim. Sonra düşündüm acaba bu hafta nasıl egzantrik bir şey olabilir diye geldi. Yani pazartesi akşamı tam kapatma açıklandı. Yani niye kapanıyoruz? Yani sebebi ortada. Siyaset işini gördü. İşini gördükten sonra bir baktı ki her tarafa yayılıyor ondan sonra bu e, pandemi, Covid vakaları. O zaman kapatalım dendi. Tam da kapatmanın vakti iyi bulundu. Nedenini söyleyeyim. Mesela dün bununla alakalı bana bir e, soru soruldu Clubhouse'da. Dediler ki hoca işte tam vakti miydi? Yanlış bir vakit oldu. Yok, tam doğru vakit oldu. Çünkü birinci çeyrek bitti. Yani birinci çeyrek büyük ihtimalle yüzde altı ile yüzde sekiz arasında bir büyüme olacak. E, geçen senenin ikinci çeyreği berbat bir e, rakam olduğu için e, biliyorsunuz büyüme rakamları da hep bir yıl önceki e, aynı döneme bakılarak bulunduğu için bu sene hani e, içinde bulunduğumuz çeyrek ne kadar kötü olursa olsun negatif gelmeyecek. Dolayısıyla e, on yedi on sekiz gün kapatsak ne olur e, dedi herhalde hükümet. E, büyüme rakamı da pozitif çıkar. E, sene sonunda da işte yüzde dört beş arası bir büyümeyle kapatırız diye düşünüyorlar. E, matematiği oynuyorlar. Tabii diyeceksiniz ki bu büyümeyi biz hissetmiyoruz. Doğru, hissetmiyoruz ama önemli değil. Yani önemli olan e, büyüme rakamının pozitif çıkması. Vallahi öyle, yapacak bir şey yok. Şimdi tabii e, geçen haftadan bu haftaya e, nasıl diyeyim e, geçiş yapmış olan bazı sorunlar var. Mesela Merkez Bankası Başkanı'nın geçen hafta yaptığı bir canlı yayın var. Bu canlı yayın pek tatmin edici olmadı. İnsanlar kafasında bir soru işareti e, oluşturdu. Yani acaba gerçekten Merkez Bankası'nın başkanı, yeni başkanı ve yönetimi e, bu işten tam anlıyor mu diye. Çünkü biliyorsunuz bu kripto paralarla alakalı bir tebliğ yayınlandı. E, e, yani yarısından fazlası maddelerin izaha muhtaçtı. E, kapatma kararı açıklandı. Yani maddeler izaha muhtaç. Mesela bugün dediler ki bu tam kapatma e, durumunda dışarıda dolaşabilecek olan insanların listesi. Yani kırk iki kalem, kırk üç kalem insan tipi var. Bunlardan hani herhangi bir tanesine uyuyor olabilirsiniz. Ama çok tuhaf bunlar tabii. Yani e, işte cenazeler ondan sonra e, kalkarken cemaat oluşturamıyorsunuz. Ondan sonra e, insanlar annelerini babalarını e, gömerken e, tek başlarına gömüyorlar ve bakıyorsunuz bir cenazede herkes balık istifi falan. Hoş olmuyor yani bu görüntüler. Yani dolayısıyla çok anlaşılamayan e, işlerin içinde yürüyoruz. Ama yabancılar da bunu görüyor. Yani diyor ki yani Türkiye'de hakikaten anlaşılamayan işler var. Mesela dün yani pazartesiden itibaren döviz kurları sekiz kırk dörtten aşağı doğru gevşemeye başladı. Sebebi ne? Sebebi yok. Yani ne olabilir ki? E, baktık e, bu sözde Ermeni soykırımı iddiasını benimsemiş olan Amerikan başkanına da öyle bir cevap veren de yok. Yani tuhaf, herkes pıs, susu verdi. Ondan sonra aman bir tatsızlık çıkmasın diye. Yani çok ilginç bir dış politika, çok ilginç bir iç politika ekseni üzerinde yola devam ediyoruz. Şimdi bu durumda e, anlıyorum ki e, kamu kurumları işte Merkez Bankası'ndan başlayarak döviz kurlarının yükselmemesi için var güçleriyle falan çalışıyorlar. Yani var güç, bu görünüyor yani zaten. Ama e, hangi hocaya, hangi uzmana sorarsam sorayım diyorlar ki vallahi Emre, yani bu çabanın sonucunda faiz oranlarını eğer yükseltmez isek başımız belaya girecek diyorlar. Şimdi ben diyorum ki ya faiz oranlarını yükseltmek hani her derde deva değil. Evet diyorlar, doğru. Her derde deva değil ama yani e, Merkez Bankası'nın rezervi zaten yok. Yani ödünç parayla yapılmış bir rezerv var. E, bankalardaki döviz e, varlığı belli. Piyasadaki döviz varlığı belli. Yani dolayısıyla burada bir sıkışma olacak. E, korkuyor insanlar yani döviz kalmazsa ne olur vesaire falan diye. E, hal böyleyken tabii T L'yi cazip hale getirmek için ortaya da bir hikaye çıkmıyor. Bu tek hikaye faizi yükseltmek. Şimdi bana soruyorlar, e, acaba Merkez Bankası altı Mayıs'ta ne karar verir? Normalde altı Mayıs çok erken bir tarih. Yani Nisan ayının e, toplantısından sonra altı Mayıs'ta bir tekrar toplantı yapmak herhalde hani bayram nedeniyle oluyor. Yani ne fark eder ki yani bayramdan sonra yapılsa ne olurdu? Ama yani yirmi Mayıs'ta yapılabilirdi mesela. Veya illa işte altı Mayıs'ta yapılacak. Şimdi burada ne karar çıkar? Ee, yani üç tane değişik karar çıkabilir. Yani mesela onu söyleyeyim. Bunlardan bir tanesi hani babalar gibi politika faizini artırmak. Yani enflasyona çare midir? Değildir. Ama en azından hani Türk lirasından dövize geçmek isteyenleri hani biraz durdurabilir. Çok da durdurmaz yani. Ee, şöyle de yapabilir. Politika faizini arttırmadan tekrar geç likidite penceresi üzerinden oyun yapmak. Yani bakın ben politika faizini yükseltmedim, tabela faizini, ama benden para almak isteyenlere ben akşamüstü pahalı bir şekilde para vereceğim, haberiniz olsun. Olabilir. Yapıldı mı? Yapıldı. Ee, veya piyasayı kendi haline bırakmak. O zaten kendi haline bıraktınız mı otomatik olarak <laughs> kendi kendine faizler yükseliyor. Dolayısıyla e, piyasadan tamamen çekilip Merkez Bankası elinde fon fazlası olan finans kurumları ile fon talep eden finans kurumlarını kardeşim işte anlaşın aranızda diye itip kalkmak olabilir. Fakat Bu son iki seçenek, yani geç likidite penceresi üzerinden fonlamayla piyasayı kendi haline bırakma bir yerde birleşir. Çünkü Merkez Bankası önünde sonunda ya bu ne bu böyle dingonun ahırı mı burası diye mecburen müdahale eder, ya geç likidite penceresinden düzenlemeye kalkar falan filan. Yani dolayısıyla dönüp dolaşıp aynı yere gelir. Şimdi burada yine en temiz olan Merkez Bankası'nın tabii ki e, politika faizini arttırması. Bakın nasıl mecburiyet bizi buraya doğru götürüyor. Şimdi şunu diyeyim, Merkez Bankası proaktif davranmaz ise sıkıntıya girecek. Yani tekrar söylüyorum, yani faiz meraklısı değiliz <laughs> arkadaşlar. Yani bu eleştiride bulunmayın. Fakat faiz akut bir hasta, kanamalı bir hastayı bayıltıp ameliyata almak demek. Yani ameliyat için hazırlık yapmak demek. Ama sürekli faizi yükseltip de ameliyata ya bakarız işte bir ara bakarız falan dediğiniz zaman ne oluyor? Yara kangren oluyor ve kangren olmak üzere. Şimdi dolayısıyla Merkez Bankası'nın işte efendim faiz yanında tabii başka silahları var mı? Var, bir iki tane daha var. Mesela döviz tevdiat hesaplarının artışına sınır getirmek için çok acayip şeyler yapabilir. Önceki dönemlerde de denendi. Başarılı oldu mu? Hayır. Zaten sonuç ortada. Herkes döviz alıyor. Yani e, nereden nereye geldi döviz tevdiat hesapları? Demek ki burada mesela mesele şu. Bir, güvensizlik. İki, döviz rezervinin olmaması. Yani e, Merkez Bankası'nın net varlıklarının ekside durması. Şimdi her iki olumsuzluğun tabii kombinasyonu yan yana geldiğinde caydırıcı bir faiz seviyesinden başka çaremiz olmadığı gözüküyor. Şimdi bana soru soran da var. Hocam kur mu yükselsin, faiz mi yükselsin diye. Ya ne alakası var ya? Yani böyle bir seçeneğimiz yok ki bizim. Şöyle kur yükselişine müda- e, hiç müdahale etmeyelim. Yükselsin. Ne oluyor? Enflasyon yükseliyor. Ondan sonra da faizler yükseliyor. Yani dolayısıyla birini diğerine tercih etmek gibi bir seçeneğimiz yok. Bizim piyasada istikrarı sağlamamız lazım. Bunun için ne yapacağız? Güveni tesis edeceğiz. Ama güveni tesis etmek mümkün değil. Gördüğünüz gibi yani binlere iki binlere indireceğiz dediğimiz pandemi vakalarını, Covid vakalarını ya altmış bine falan çıkardık yani. E nasıl çıktı bu biliyoruz. Ya oradan hani federasyon bile ya biz acaba seyirciyle oynatabilir miyiz diye havaya falan girdi. Niye? E çünkü orada kongrelerde insanlar balık istifi ondan sonra e, katılıyor. E demek ki bu yapılabilir falan dendi. E ne oldu? Aşı da gelmiyor. Bakın Fahrettin Koca Bakan ne diyor? yüz milyon doz aşı bekliyorduk. Hala göndermediler bize diyor. Yani e, Türkiye çok övündüğü hani bu aşı işinde şimdi gerilere doğru düşmeye başladı ve bu aşı işini, yani bu pandemi işini iyi kıvıran ülkeler gördüğünüz gibi artık açıldılar. Konserler falan bile veriliyor. Yani burada Türkiye sınıfta kaldı.
Alınmayın. Sağlık çalışanları değil, onlar kahraman. Ama e, sağlık çalışanlarının kendini paraladığı bu süreçte bütün emekleri ne oldu? İki tane, üç tane yanlış hareket yüzünden heba oldu. İşte cenaze törenleri, kongreler bilmem ne. Ya hala ben inanamıyorum. Yani Futbol Federasyonu memleketin bu durumunu görmeyip e, ya işte milli takım maçında işte yüzde on beş seyirciyi açacağız falan. Vallahi insanlar hakikaten nerede yaşıyor bu arkadaşlar, ben çok merak ediyorum. Yani aşısına olan herhalde diyor ki arkadaş bana bir şey olmaz, başkası da benim umurumda değil falan diyor. Ne derler hani, benden sonra tufan gibi. Şimdi şöyle söyleyeyim. Bu kapatma işi topu taca atma. Çünkü kapatıldığı zaman faaliyetler duruyor. İnsanlar bankaya falan filan gidemiyor. T L döviz çekemeyecek. Altın falan da alamayacak. E, dolayısıyla bir şekilde bir hastayı tam soğutma, uyutma e, işlevi görecek. Ama e, tam kapatma kararı başımıza gelecek olan şeyleri sadece erteler. Yani demeli demeyin. O yüzden ben tekrar ediyorum, kaç yıldır tekrar ediyorum bilmiyorum. Hazır hastayı uyutmuşken doğru müdahaleyi yapalım. Şimdi bunun efendim siyasetle, efendim ne bileyim ben e, görüşle, görüş ayrılığıyla, yok efendim başka pencereden bak bakmış büyük resim falan, bununla alakası yok arkadaşlar, işler iyi değil. Yani bu işlerin iyi gitmediğini görmek için yani çok böyle akıllı bir insan olmaya da gerek yok. Yani ortalama zeka gözü görüyor ki, e, görmesi lazım ki işler iyi gitmiyor. İşlerin iyi gitmemesinin sebebi de ihtiraslarımızla ihtiyaçlarımızı doğru ayırt edemememiz. Aynı zamanda harcamalarımızda, yatırımlarımızda, davranışlarımızda öncelik tespitini doğru yapamamamız. Dün Clubhouse'da bir sitem ettim. Ya dedim ki para kazanıyorsunuz diye ondan keyfiniz yerindeydi. Biz o zamanlar sizi uyarıyorduk. Ondan sonra adres kime? Onlar biliyorlar. Ama siz bizim uyarılarımıza dediniz ki ya olur mu hocam ya her şey çok güzel gidiyor vesaire. İşte iki tane oyum olsa ikisini de veririm. Ya arkadaş şimdi biz de vatanımızı milletimizi seviyoruz. Bak tekrar ediyoruz aynı şekilde. Ee, iktidarda olan insanların işinin zorda olduğunu biliyorum. İcraat için görev verilmiş olan kişilerin zorluğunu biliyoruz ama biz de anlatmaya çalışıyoruz ki bu yol yol değil. Ha kızarlar ederler. Kızıyorlar da zaten. Ama bir zamanlar şimdi ayağa kalkıp alkış tutanlar, biz hataları söylediğimiz zaman bize kızanlar, bizi susturmaya falan çalışanlar, yani başaramazlar, o ayrı mesele de. E şimdi tutup da tamamen muhalif olduklarında vallahi anlayamıyorum onu da. Kusura bakmayın ya, bana da bir tuhaf geliyor. Ya arkadaş hepiniz oradaydınız işte yani var ya hani hepiniz oradaydınız, oradaydınız. Şimdi dolayısıyla arkadaşlar işin doğrusu değerli dostlar her zaman gerçeği söylemek.
Ha, o zaman gerçeği farklı görüyor olabilirsiniz. Tamamdır ama bugün artık doğrusunu görmelisiniz. Bu gittiğimiz yol yol değil. Ee, ve bunu da maalesef e, yurt dışındaki olumsuzluklarla e, pekiştirip büyüteceğiz. Yani demin saygıdeğer Dan Levent'le mesajlaştık. Hububat fiyatları, işte e, gıda fiyatları, işlenmemiş gıda fiyatları dünyada hızla yükselmeye başladı. E, Londra metal piyasasında bakır, demir çelik vesaire falan rekor kırıyor. Yani önümüzde çok ciddi bir maliyet enflasyonu var. Biz bunu faizlerle falan e, sakinleştiremeyiz. Bambaşka şeylerin yapılması lazım. E, bunları da söylüyoruz. E, ülkenin dövize ihtiyacı var. Ama hal böyleyken e, yani Yüce Atatürk'ün e, her zaman söylediği gibi yani şahsi menfaatleri toplum menfaatinin önünde tutan, ondan sonra işte bazı iş insanları veya ne bileyim siyaset tarzına da e, yol verdikçe e, durum bu. Şimdi dolayısıyla buradan çağrı yapıyorum. Hani özellikle sorumlu mevkide bulunan insanlara, onlar da dostlarımız, ondan sonra iktidarda da muhalefette de varlar. Yani bu şekilde siyaset olmaz. Yani sürekli olarak iyi olanı kötü gösterip kötü olanı iyi gösterip falan bir yere varamayız biz. Ee, ama yani bu kaçıncı söyleyişimiz. Yalnız ben şunu söylüyorum. Her e, vatandaş, her birey kendi sermayesine, kendi tasarrufuna bir kere sahip çıkmalı. Dolayısıyla e, bu sahip çıkmadıktan sonra, kendi paranıza hükmünüz geçmedikten sonra başkalarını, işte siyaseti, iş dünyasını suçlamanın da bir alemi yok. Onlar kendilerini biliyorlar zaten. Önemli olan sizin kendinizi bilmeniz. Efendim hepinize hoşça kalın diyorum.